Merhabalar, bir Prime Akademi videosunda daha beraberiz. Bugün sizinle güzel bilgiler paylaşacağız. Biliyorsunuz ben koçum, özellikle de öğrenci koçluğu yapıyorum. Tabii bunu yapabilmek için öncelikle kendimiz koçluk eğitimleri aldık. Temel koçluk eğitimleri ve üstüne farklı modüller aldık. Bu koçluk eğitimini alan kişiler, herkes oradan profesyonel olarak, koç olarak çıkmadı. Oraya katılanların birçoğu esasında bu koçluk eğitimlerini kendisi ya da etrafı için satın aldı, katıldı. Çok güzel faydalar gördüler bu eğitimlerden. Bunları şöyle bir özetlemek istiyorum. Yani koçluk eğitiminin kişinin kendisine olan faydalarını. Şimdi öncelikle orada yapılan çalışmalarda tabii ki belli uygulamalar hepimiz kendi üzerimizde uyguluyoruz ve bu uygulamalardan sonra tabii ki kişisel farkındalık yaşıyoruz. Bu bence en önemli faydası. Yani bir an duruyoruz. Duruyoruz ve olduğumuz yerde kendimize, isteklerimize, ihtiyaçlarımıza, değişim noktalarımız nedir? Onlara bakıyoruz. Ona baktıktan sonra uygulanan çeşitli tekniklerle buradan ben o işte istediğim, olmak istediğim, varmak istediğim yer neresiyse oraya varabilmek için harekete geçmeyi sağlıyor. Yani kendi alışık olduğunuz rahatlık bölgenizden, alanınızdan dışarı çıkmanıza yardımcı oluyor. Bir yerde esasında size bir kan veriyor, bir motivasyon sağlıyor ve o sevinçle diyeyim, çünkü anda kalma çalışmaları çok yapılıyor. O sevinçle doğru kararlar alarak değişim noktalarınızı tespit edip harekete geçebiliyorsun. Bunun dışında tabii dedim ya, önce kendimizde uyguluyoruz bazı teknikleri. Kendi içimizde biriktirdiğimiz, hani Türkçe'de bir laf vardır, eteğindeki taşları dökmek diye. O taşları dökerek esasında biz de bir rahatlama, psikolojik oksijen alma seansları yaşıyoruz. Ve biz hafiflediğimiz için esasında karşımıza döndüğümüz zaman karşımızdaki, etrafımızdaki insanları daha hoşgörüyle bakabiliyoruz. Daha iyi o teknikleri, kendimizde uygulanan teknikleri başkalarına da daha rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Bir de tabii ki kendimizde olan iyi şeyleri, olumlu yanları, bu eğitimin bize sağladığı faydaları gördüğümüz zaman Buna inanıyoruz, inancımız artıyor ve başkalarına da bu teknikleri gönül rahatlığıyla uygulayabiliyoruz. İki taraflı bir yol olarak düşünebiliriz. Bunun sonunda bütün bu eğitim bittikten sonra tabii ki koçluk hizmetini profesyonelce yapmak tabii ki olayın bir tarafı ama yapmasanız bile siz ve çevreniz için şöyle bazı katkılar oluyor. Bir defa dinlemeyi öğreniyorsunuz. Bence koçluk eğitimlerinin bana en iyi kazandırdığı şey dinlemeyi öğrenmek. Dinlemeyi öğrendiğiniz zaman bir defa karşınızdakini yargılamamayı, ön yargıyla yaklaşmamayı, kendinizden gelen bazı konuları ona yansıtmamayı öğreniyorsunuz. Bu çok önemli. Bence bunların hepsinin toplanıp geldiği son noktada karşımızdakinin hakkında bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmuyoruz. Çünkü profesyonel olarak da koçluğu yaparken biz dinlerken ve karşımıza o bilgileri yansıtırken muhakkak ki hizmet alan kişinin bizimle paylaştığı bilgileri tekrardan ona yönlendiriyoruz. Hiçbir zaman için varsayımda bulunmuyoruz ya da yorumlamıyoruz. En önemli şey bu bence. Ve sadece kendimizin değil, kendimizin de özerkliğine, başkalarının da özerkliğine saygı duymayı öğreniyoruz. Şu anda yaşadığımız ortamda tabii ki biz de insanlara saygılı davranabiliriz ama bunu bilinçli ve amaçlı yaptığımız zaman karşımızdaki insanlardan da bu yönde bir değişim oluyor. Bunu bir hani derler ya, Çin'de bir kelebek kanatlarını çırpar, Amerika'da fırtına olur gibi. Ufak ufak bir göle atılan taş dalgaları nasıl yayılıyorsa siz kendinizde ufak bir şey değiştirdiğiniz zaman bakın bakalım etrafınızda neler değişebiliyor. Onun için koçluğu tavsiye ediyorum. Öncelikle kendiniz için tavsiye ediyorum. Bununla ilgili ilerleyen günlerde de size başka haberlerimiz de olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.